Nisan'ın 30'u olmuş. Yarın Hıdreller. Bu Amerikalı'nın eşeği, Amerikalı eşeği de, insanına benziyor. 36 saattir sıçmadı. Ambargonun kalkmasından beter oldu bu iş. Ha sıçtı, ha sıçacak. Biraz zor sıçar. Onların haberi yok. Hap yutturdum mistere. <laughs> İyi halt ettin. Olanlar bana oldu çay yap, kahve yap, sigara, kebap söyle, sigara al, viski al, bulaşıkları yıka. Dün gece sabaha kadar uyutmadılar, sabaha kadar uyutmadılar beni. Hadi siz elmas bekliyorsunuz, benim zorum ne? Elmas Çekip gitsem ya? Elmas falan yok Halil abi. Nasıl yok? Yok işte, basmaya. Peki ne bekliyor bunlar? Bok bekliyorlar. <laughs> Az çektirmediler bana, biraz da onlar çeksin. İyi yürekli olmak kabahat olmuş, İyi. haberimiz yok. İyi yürek. <laughs> Boş laf! Dostunu düşmanla ayıracaksın! Bu heriflerden ne hayır gelir memlekete? Kontrola çıkayım bir. Hacı misteri kesmesin gene! <laughs> İşçi yazılacak mı fabrikaya? Yazılacağım! Beni de yazdır istersen! Salak malak derken herif bizden akıllı çıktı. Ulan, aferin Adem! Ha gayret, ha gayret! Gayret yavrum! <laughs> Ihın yavrum! Ihın, ıhın, ıhın! <laughs> <laughs> Yaptı mı? Osurdu eşşoğlu eşşek! Amerikan mı ha? Osuru oh, bilemiş ki. Amerikan osuru bu hacı amca! <laughs> Sıkmadı gavurun dölü, Amerikan osuruymuş. Ha ben de bu Amerika'yı bir bok bilirdim. Neredeyse ben altıma yapacağım. Ee, Hacı efendi, ee, sen git, ben beklerim. Zahmet etme, şuradan nöbetin bitmesine ne kaldı ki tutarım. O gece kesmeliydim ki ben seni. Pas. Açtım. On binle açtım. Benden pas. Elli bin. Peki. Ulan çayla ne oldu? Ulan babandır bir yara. Kalk kendin yap çayını. Ben gidiyorum. Ulan ne oluyor bunlara be? Sinirlenmeyin beyefendi. Ben şimdi demlerim. Elli <laughs> bin demiştim. Lira değil mi söyledikleri? Elli binin elli liradan farkı yoktur onlar için şekerim. Bunların hangisi daha zengin? Menden beyi zannederler ama asıl para latiftedir. Karıdan hem karıdan ödü kopar, <laughs> hem de sen paralıktan vazgeçemez. <laughs> Bak bunu o aldı. İlk sana söylüyorum. Kaç paraymış? Hemen o sabah kuyumcuya gösterdim, 30 bin lira verdiler ya. Yüz binlik bir çek ver tamam. Latif Bey aynı nöbetteyim ben. <laughs> <laughs> ya hala sıçmadı mı bu eşek? İster dört nal. Eşek dediğini duymasın. Amerikalı bu. İnadından sıçmaz valla. Yunanlılar tıkamıştır belki de kıçını. <laughs> bu salak herif, bizimle alay ediyor. Oturmaktan perişan olduk. Harika beyefendi, eski Romalılar gibi. Babanda mı masada yemek yerdi Züppe? Hı, çok kuvvetli zehirdir. Suyuna koyacaksınız. Bir yudum içtim. Tamam. Hı. <laughs> Adem! Misteri zehirleyeceksiniz öyle mi? Benim suçum yok Allah belamı versin. Vermiş zaten. Şimdi Latif belasını bulacak. Latif'in ev numarası. Ulan Latif! Misteri zehirleyeceksin ha? <laughs> <laughs> Oo, oh, beylere bak! Bok nöbeti kimin? Hmm. Benim! Şükranla beraber! <gülüyor> <gülüyor> Buyurun hanımefendi! <laughs> Biraz içmez misin Hacı Baba? Günah kızım, gupe <laughs> gündüz <laughs> tövbe! Akşam olsa içeceksin Hacı! Latif'in <laughs> <laughs> karısı mısın? Beni boş ver canım. Kocana bak. Kocan kafayı çekip karılarla oynaşıyor. He. Nerede mi? İleri teknoloji ürünü kapattı. Şimdi Mister'in bokunu yedin Latif. <gülüyor> <gülüyor> Biraz almaz <laughs> mısınız? Bilmem ki, hiç içmedim. Üç saat başka türlü nasıl geçer yavrum? Hacı babam görürse keser beni. Ben kestirir miyim seni? <laughs> Yazık değil mi bu güzel? <laughs> hadi ya. <yavrum. gülüyor> <laughs> İçmezsen nöbetten çıkarım Aha. seni hacı. <laughs> <laughs> günah bana. Hadi hacıcığım iç. Hiç, evet. hiç büyüdüm ha? Kız yapma. Hadi. Sen günah sokan adamı vallahi. Hadi bana. hadi. <laughs> Bak Dudaklarımın izi burada bak. Allah'ım sen günah yazma. <gülüyor> <Oooo>! <gülüyor> İnsanın yüreğini yakıyor bu. <laughs> benim de yavrum, benim de. <laughs> Müjdenin yüzüğü çok güzel o bir şey mi? Sen daha iyilerine layıksın! Yapma! Adem gelirse... Gelmeden işimizi bitirmemiz lazım! Ne işi? Yapma! Adem'e söyleme sakın! Burada olmaz sonra! Aa, sabrım kalmadı yavrum! <laughs> Buyurun Nerede ya hanımefendi! Nerede o rezil? Rezil Namussuz! Allah belanı versin, hadi! Yürü, <laughs> yürü! Koşun, rezillik var! Koşun, benim suçum yok! Zoya saldırdı! Kim anlatsın, bana çık. doldurdu! Bir karım düştü, ne bu ne yaptı içeride? Baba, vallahi bir şey... Boş ver acı! Bir ortak eksildi, sen ona bak! <gülüyor> <gülüyor> <laughs> ee, mis, misleri zehirlemek istiyordu. Engel olmak istedim. Üstüme saldırdı. Valla! Boğuşuyorduk. Boşver, sosyete oldum, fena mı? Alışacan artık, herkes birbiriyle. Aa, deli! Sahi, kızmadın mı bana? İftihar ettim, gülüm. <laughs> Nişanlım, Latif'in şeyiyle sosyeteye girdi. Canım ne şekerdin! Gel bakayım, sosyetik seni! Boş <laughs> <Mot> nöbeti kimde? <laughs> bizde, bizde!